Jüri üyelerimizin dördü.
Yalnız bir şey söylemek istiyorum çocuğum. Biraz önce hanımefendiyle konuşurken renginizden bahsettiniz. Sakın ola ki bu şekilde düşünmeyin. Ee, o kadar güzel bir ten renginiz var ki.
Teşekkür ederim.
Bununla iftihar edin.
İftihar ediyorum zaten.
Sizin elenmenizde bunun hiç payı yok.
Yok, e, yanlış aktardıysam kendimi.
Hani dünyada görüyoruz işte efendim Amerika'da falan bu ayrımları e, güya en ileri dünyanın bir numaralı medeniyetinin olduğu yer deniyor ama hala renk ayrımı yapılıyor.
Yok, hayır. Özür dilerim yanlış aktardıysam.
Bunu sakın ola ki hayatınız boyunca düşünmeyeceksiniz.
Beni sakın...
Bir ablamı, annemi, anneannemi ne isterseniz o şekilde istirham ediyorum. Bir daha da duymak istemiyorum bu lafı.
Yok, çok affedersiniz, ben öyle demek istemedim. Özür dilerim yanlış anla ifade ettiysem kendimi.
Yok, alınmayın siz çocuğum sakın.
Yok, hayır. Ben gurur duyuyorum hepinizden de zaten.
Çok güzel teniniz var.
Teşekkür ederim.
Sonya. Ve bu tarz benim yarışmasında ikinci eleme haftasında
Ya lütfen ağlamayın. Ben sizi gülerek seviyorum, ağlamayın. Allah, Allah ağlatmasın sizi ömür boyu. Başımızdan eksik etmesin.
Ne olur bana kızma.
Yok yok. Şöyle söyleyeyim. Ee, sakın asla yanlış anlamayın. Ben normalde sinirli bir insanım. Hatta Nazım anneme geçer, böyle bağırırım, çağırırım. Demek ki hayatta gerçekten insanlara kötü davranacakmışsın ki gerçekten burada olabilirsin. Ben bugün bunu burada daha çok anladım.
Sonya, senin kocaman bir yüreğin var gerçekten.
Teşekkür ederim.
Hepimiz de seni çok sevdik.
Ben de sizi seviyorum.
Elinden geleni de yapmaya çalıştığının farkındayız. Ama bu bir yarışma. Buradan güzel anılarla en azından ayrılmanı temenni ediyorum.
Evet.
Evet, ödül hepiniz için önemli.
Güzel Han'ı, Bülent Ersoy'u gördüm, Kibariye Hanım'ı gördüm. Sevgili jürimle tanıştım. Beğenilse de, beğenilmese de hayalimi gerçek, gerçekleştim. Gençler gerçekten Esmera'yı şarkılarını dinliyor ama ben benzetemedim. Orada onu ama gösterdim. Ve bundan çok gurur duyuyorum.
Bravo sana.
Bravo.
Arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Sonya, yavrum ya. Canım benim ya.
Ne bileyim.
Unutma beni, unutama beni. Gözünden damlayamayan gözyaşın olayım. Unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni.
Bu tarz